Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte bir Balıkesir vlog paylaşacağım. Bunu bugün ya da yarın. Bu video bugün yarın yayınlayacağım. 16 Temmuz sanıyorsam. Yani bugün o Balıkesir vlogu da görürsünüz. Şimdi size Balıkesir'den aldığım bir sürü şey göstereceğim. Hadi geçelim. İlk önce bu sürpriz. Bunu en son açacağız. Bu en büyük. Şuraya koyalım. Böyle 4 poşet var toplam, göstereyim. Böyle 4 tane poşet var. İlk önce şununla başlayalım. Bakalım neler varmış. Ben de unuttum. Tamam. <clears throat> İlk önce böyle bir Rubik küp var. Bu küpü sadece açmıştım paketini. Hiç bir şey yapmadım. Küpün renklerini çok sevdim ama böyle renkleri tatlı. O yüzden hoşuma gitti, aldım. Bunu şuraya koyalım. De şurada şöyle dursun. Ondan sonra poşetin son şeyi. Poşetlerde azar azar koydum. Yani azar azar aldım diye koymadım da. Dıdıt. Bir tane böyle küçük vantilatör. Bakalım hangi renk. Şöyle seçenekleri vardı. Burada bu gözüküyor ama kutusu farklı diye biliyorum. Bu rengi çok, en güzel rengi bence bu. Bir de böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Böyle katlanıyor. Hadi açalım. Şurada şöyle bir tuşu var. Onunla açılıyor. Bayağı üflüyor, şimdi göstereyim. Yani bayağı üflüyor böyle. Şarjlı, bir de şarjını göstereyim. Şarjı da ucu şöyle. Yani böyle. Şuraya takılıyor. Şarjdayken de böyle hava verebiliyor arkadaşlar. Bunu koyalım yere. Ay. Bu ikisi ilk poşetten çıktı. Bunları şuraya koyuyorum. İkinci olarak şuna geçelim. Poşetler de çok güzel arkadaşlar. Bakalım ne var mı? İlk önce böyle bir siyah kutu var. Böyle şöyle bir şey yani. İçinde böyle bir bu ayıcık, şöyle ayıcık, bu tam gözükmüyor kamerada ama bu ayıcık karanlıkta parlıyor. Şu an aydınlık olduğu için parlamıyor ama parlarken bir videoda gösteririm. Sonunda ya da başında. Bu da ayıcık böyle yani kutusunda.
Başka hediye paketine koymuşlar. Açalım. Evet. Böyle bir magnet. Sarımsaklı yazıyor. Ve balık var üstünde. Şöyle minare falan var. Böyle. İçine geri koyacağım. Çok güzel çünkü. Zarar gelsin istemiyorum. Şöyle bunu da koyuyoruz. Ondan sonra bir tane tospik var. Bu gelirken kırıldığı için şöyle yapıştırdık, bantladık. Ama şu an çok güzel. Böyle kafası falan. Bu daha çok arabaya konuluyor. Şöyle. Üstünde de minna var. Şöyle hareket ediyor kafası falan. İşte. Bu poşette de başka yok. Kaldı iki poşetimiz. Az hediye kaldı. İlk önce böyle bir paketimiz var. İçinden kolye çıktı bir tane. Bu kolyeyi çok sevdim. Şöyle dur, şöyle göstereyim. Şöyle papatya var üstünde. Bu kolyeyle birlikte üstündeki iki şeyi de aldım. Yaklaştırayım. Şu kaplumbağayı tam gözükmüyor ama. Şöyle işte kaplumbağa. Bir de şu deniz yıldızını aldım. Ve bunları takım yaptım. Papatyayı da tek takıyorum. Papatya da bence güzel. Hepsini seviyorum yani. Bunu içine geri koyalım. Ve geri kapatalım. Papatya için sarı paket yapmışlar. Ondan sonra bir tane şöyle arkadaşlık bilekliği aldım. Şöyle göstereyim. Böyle best friend yazıyor. Ters mi tutuyorum? Yok, böyle işte. Bunu kimle paylaşacağımı sonradan görürsünüz. Ama belki yüzüne göstermeyen bir arkadaşım olabilir. Bu poşette son bir şey var. Ondan sonra büyük şeye geçeriz. <clears throat> Bu da şöyle bir anahtarlık. Böyle nazar boncuğu var ve şurada Ayvalık yazıyor. Sevdim. Güzel yani. Ve son büyük şeye geldik. Bakın. Çıkarıyorum. Hazırsanız. Tıdıt. Böyle büyük deniz kabuğunun içinde bir sürü deniz kabukları, minareler falan var. Birlikte açalım. Nasıl açacağım bilmiyorum ya. Kıyamıyorum arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Açtım, açayım. Kumlar dökülecek ya aslında. Bir şey alıp geleyim. Geldim arkadaşlar. Bir tane makas getirdim. Kumlar dökülürse dökülsün artık. Yapacak bir şey yok. Şuradan şöyle bir tane.
İçindekilere de hiç zarar vermek istemiyorum. Şöyle açayım. İçinde bir sürü şey var. Hepsine teker teker bakarız. Ve arkadaşlar bunu açmadan önce bir şey daha göstereyim. Bu da böyle artık bir yıllık, iki yıllık minare, taş, deniz kabuğu toplama şeyi bayağı var içinde. Bunu da yani böyle yapmak istedim. Bir sürü minare falan var içinde, şuralarda görüyorsunuz. Öyle yani. Şimdi ilk şeyle başlıyoruz. Bunlardan ses gelmiyor tabi. Şöyle çok güzel bir minare, büyük. Yani bana göre büyük, size bilmem de. Ay. Şöyle. Bunu şuraya koyayım. Ses geliyor mu? Yine geliyor. Size tutayım da gelecek mi bilmiyorum. Geliyor mu hiç bilmiyorum. Şunu şöyle kamerayı biraz şey yapayım. Heh. Şuraya koydum. Düşmez. İnşallah. Ondan sonra bakalım ne çıkacak. Sürpriz paket gibi bir şey bu arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak diyoruz yani. Çok narin davranıyor. Biraz kötü kokuyor ama olsun. Oo, bir tane daha minare çıktı. Bu da böyle. Biraz daha ağır. Bu çok hafif nedense. Bu bayağı ağır. Bu taş gibi. Bundan ses gelmiyor. Bunun da boyutu şöyle yani. Böyle bence bu da güzel. Bunu şuraya koyduk. Bir tane deniz kabuğu. Böyle. Bunlardan ses geliyor mudur acaba? Birazcık geliyor. Bu da şöyle bayağı büyük yani. Ve güzel, rengini sevdim. Şurada dursun kameranın önünde. Size göstererek açmaya çalışıyorum ama açılmıyor öyle çok. Şimdi burada bayağı var. Buna ne olmuş böyle? Neyse. Bir tane daha böyle minare var. Daha çok minare koymuşlar. Böyle şurasında siyah bir şey olmuş ama olsun. İçi de kırmızı, çok güzel. Bunu da koyalım. Oo. Ondan sonra böyle bir minare var. Yani deniz kabuğu da denebilir. Bundan ses geliyor. Size tutayım. İnşallah gelmiştir artık, ne diyelim.
Bir tane de şöyle salyangoz gibi bir şey var. Bundan da ses geliyor tabii. Hepsinden, çoğundan geliyordur. Şöyle. Oo, bir tane değişik bir şey buldum. Yavaş yavaş ilerliyoruz bir de arkadaşlar. Açıyorum ben. Siz görmüyorsunuz ama. Heh, tamam. Bayağı açtım. Biraz kötü kokuyor ama olsun. Oo, bakın. Şu bu da bayağı büyük yani. Elim kadar. İçi böyle. Dışta böyle. Ses geliyor. Size geliyor mu bilmiyorum. Videoyu artık izleyeceğim. O zaman göreceğiz. Bir tane deniz yıldızı var. Bu da böyle. Bu da güzel yani. Öyle işte. En merak ettiklerimden biri. Bakın tek boynuzlu at, böyle boynuz. Minare tabi de boynuza benziyor arkadaşlar böyle. Bunu artık takarız, böyle keseriz. Bu da böyle yine büyük. Şöyle sığmıyor. Bundan da ses geliyor. Nasıl geliyor sesler anlamıyorum. Böyle bir deniz kabuğu var. Yine bu da bayağı büyük. Bunlardan çok gelmiyor. Bakın bunlar böyle ikili. Böyle bir şey ilk defa açıyorum ve burada peçete var. İçine herhalde sıkıştırmışlar. Neyse. Ne? Neyse. Bir tane daha şöyle şuna benzer. Hangisiydi o? Heh. Şunlar da herhalde ikili böyle. Aynalar. Son çok az kaldı. Oo, bu da böyle güzel bir şey arkadaşlar. Böyle. Bu da minare herhalde. Genelde minare. Öyle tahmin ediyorum. Ve sonuncu mu muhtemelen. Bu da böyle. Şununla aynı. Tam olarak açabiliriz ve sonuncu kendisi de arkadaşlar deniz kabuğu bu arada. İçine peçete sıkıştırmışlar. Oo, çok büyük bu. Biraz kokuyor ama olsun. Şu çok dikkatli açmaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar. Güzel bayağı. Bayağı streç film yapmışlar. O yüzden zor açılıyor.
Altı da böyle bu arada. Yani bayağı güzel. Altında da bir tane ne denir işte, minare gibi bir şey var. Evet arkadaşlar, bu da bomba. Bunların hepsi bunun içine sığmış yani. Bir sürü şey var burada, gördünüz. Dayıyorum kulağıma. En çok ses bundan geliyor. Size gelir mi bir deneyelim. Çok geldiğini düşünmüyorum. İçinde ne var o da gözükmüyor. Bu da güzel. Son olarak bir şeyler daha göstereceğim. Hemen geliyorum. Dondurma kutusuna bakmayın arkadaşlar. Şimdi şunu göstereceğim. Bunların da çoğunu babaannem verdi ama burada da böyle küçük küçük şeyler var. Hepsini ilk önce şunları göstereyim. Bu beşini babaannem verdi. En güzelleri şu. Bunlardan da ses geliyor bu arada böyle. Ondan sonra böyle bir sürü vardı. 5 tane. Bir de bu son ikisi var böyle. Böyle çok güzel deniz kabukları var. Mesela en büyüğü şu. Babaannem verdi. Tabii en büyüğü bu da. Şunun yanında böyle duruyor yani. En sevdiklerimden biri de bu zaten. Çok güzel duruyor. Ondan sonra şu ikisi de çok güzel. Bence güzel yani. Sonra ay, bir tane böyle deniz kabuğu var. Sonra böyle güzel bir minare var. Böyle deniz kabuğu var. Evet, şunları arkadaşlarıma vereceğim. Şu üçünü. Bunları ve bunu. Arkadaşıma vereceğim. O yüzden bunu koymuş. Bir de şöyle garip bir şey var, anlamadım. Böyle bir şey yani. Ve böyle bir tane var. Sonra böyle şey midye kabuğu gibi var. İçi böyle, dışı böyle. O kadar. Bir de arkadaşlar ben bir tane de şöyle buldum. Bunu da yüzük yaptıracağım kendime şöyle. O kadar arkadaşlar işte. Bugünlük video bu kadardı. Bunu çok sevdim bu arada. Aslında ses nasıl geliyor anlamıyorum. Kafam kadar. Bir de işte arkadaşlar bunlar vardı. Bunlardan da biraz göstereyim elimle. Ne bileyim mesela şöyle minareler var. Bunlar küçük küçük. Sonra güzel taşlar falan var. Minareler var. Bakın şöyle minare falan var. Burası da bu kadar arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Başka ne diyebilirim? Abone olmayı, like atmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.